Merhaba arkadaşlar, bugünkü beyler sunucu tanıtım videomuza hoş geldiniz. Bugün e, bir sunucudan daha fazlası olan bir roleplay tanıtacağız. E, bana kalırsa gerçekten bir sunucudan daha fazlası. Zaten sistemleri görünce siz de anlayacaksınız. Bayağı sistem var, o yüzden hızlı hızlı direkt geçiyorum. İlk sistemimiz beyler Sumo Market. Gir, gördüğünüz gibi Sumo Market'e giriyoruz abi. Geliyoruz. Bug'a mı girdi? Ha, geldim. Burada slash e, Sumo Market yazdığın an, yazdığınız an markete giriyorsunuz. Buradan almak istediğiniz şeyin üstüne geliyorsunuz. Burada zaten alışveriş sepeti şeyi çıkıyor. Tıkladığınız an alıyorsunuz. Ben daha demin de almıştım zaten. Ee, şurada kapat var. Kapatı tıklayarak çıkabiliyorsunuz. Zaten çantanıza da gelmiş oluyor beyler. Burayı da e, unutmayın. Çok güzel bir sistem beyler. E, zaten sunucu hakkında bütün her şey açıklama kısmında bulunuyor. Beyler e, ikinci sistemimiz de Pizza Stack. E, burayı da şimdi göstereceğim. İçeri hop daldım. E, kasaya, kasada slash menü tıkladığınız an beyler soğuk su, burada kola, hamburger, sosis gibi her şey çıkıyor beyler. Pizzayı alırsanız pizza envanterinize geliyor. Su falan alırsanız, bak mesela su aldım, suyu direkt içiyorsunuz beyler. Bak satın aldınız ve içtiniz diyor. Haberiniz olsun. Sonra e, abi su çantama gelmedi, no, neden gelmedi falan demeyin. Su falan, sosis, bunları direkt yiyorsunuz. Pizza ise envanterinize geliyor beyler. Burası da böyle bir sistem. E, şimdi tam gaz devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, burada da e, araç çekme sistemimiz var. E, genellikle bu tamirciler için on numara bir sistem olmuş cidden. Hani tamirciler bu sisteme bayılacak abi. Şimdi şöyle bir çek, çekme aracımız var. Bir tane de arkada normal aracımız var. Geliyoruz. Şuradan gördüğünüz gibi buraya tıklıyoruz abi. Direkt sistemi göstereceğim. Siz de yavaş yavaş izleyip öğrenmiş olun. Bunu indirdik abi. Bir sonraki şey, buradan kabloyu çekiyoruz. Gördüğünüz gibi ben de bunu ilk defa yapıyorum bu arada bu sistemi. Ee, araca bağlıyoruz ve şu an geliyoruz abi. Şuraya basınca aracı çekiyor. İşte sistem bu. on numara sistem. Gördüğünüz gibi e, tamirci sistemi ve araç çekme sistemi cidden tamirciler için on numara bir sistem olmuş. Arabaya binip ama şu arkadaki şeyi kapatıyoruz ve yolumuza devam edebiliyoruz abi. Şu rampayı şey yapmamız lazım. Bu rampayı kaldırmamız lazım. Dur bakayım. Heh, rampayı kaldırdıktan sonra yolumuza devam ediyoruz abi. Roller de bu şekilde daha kaliteli ve daha güzel roller oluşuyor. Gördüğünüz gibi on numara bir sistem. Şimdi son e, tam gaz devam edelim sistemleri tanıtmaya. Evet arkadaşlar, burada da e, tırcılık sistemimiz var. E T S mantığında. E, şimdi şöyle direkt gösterelim. Geliyoruz buraya. Buradan tırı kiralıyoruz. Bir saatliğine kiralıyoruz. O kadar paramız var. Şimdi Anahtarı çevirir. El freni indirir. Let's go. Bakalım neredeyiz? Direkt şurada olması lazım. Şurada olması lazım. Aynen. Zaten arkadaşlar buraya yoğunlaşmış. Şimdi beyler, e, N P C'ye sağ tıkladık. E, burada karşımıza dorseler çıktı. Yön tuşlarıyla dorseyi, liman, işte demir var. Bunda kömür var mesela. Bunda da kömür var. Bunda da demir var. Konumu nereye bırakacağınızı siz se-, seçiyorsunuz. Liman var, depo var mesela. Hani şunu seçelim. E, depoyu seçtik. Bu arada dorse görünümünü de değiştirebiliyorsunuz. Orada da zaten gördünüz. Ee, arkadaşlar depoya geldik. Şurada kırmızı bir alan var. Tırı da çarpmışım bu arada. Muhtemelen kırmızı alana bırakacağım dorseyi. Aynen. Yani E T S mantığı bu beyler. Çünkü E T S oynayan bilir. Ben E T S'de en az kaç saatim var? üç yüz dört yüz saatim var Steam'de. Yani o oradan biliyorum. E T S'de aynı bu sistem var. Geliyorsunuz, tırı bırakıyorsunuz. Yeşil yanıyor. Beyler dorseyi yeşil yere bıraktık. Geliyoruz N P C'ye sol tık yapıyoruz ve paramızı alıyoruz abi. Gördüğünüz gibi paramızı aldık. Dorsemiz gitti. Arkadaş bizi bekliyor. Bekletmeyelim arkadaşı. Direkt tırımızı binelim. Yolu açalım. Şimdi tam gaz yine sistemlere devam. Evet arkadaşlar, bir diğer sistemimiz kaykay sistemi. Ee, beş yüz saat oynayanlara artı beş yüz saat oynayanlara beyler, e, forumdan başvuru yaparak bu sisteme, yani bu sistemi kullanabiliyorsunuz beyler. Gördüğünüz gibi kaykay sistemi. Ben bu arada ilk defa, yani üç dört yıldır oynuyorum. İlk defa kaykay sürüyorum. Ne yalan söyleyeyim şu an M T A'da. E, Shift'e basarsanız da böyle sizi zıplatıyor. Burada hareketler falan yapabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi beş yüz saat sunucuda oynamanız gerekiyor. On-, ondan sonra da forum kısmından başvuru yapmanız gerekiyor bu sistem için arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle kullanabiliyorsunuz. Kullanımı basit bu arada. Ee, hani zor falan demeyin. Kullanımı cidden basit ve zevkli ve eğlenceli, yani güzel. Şimdi şöyle hareket yaparak diğer sistemimize geçiş yapalım. Hop. Evet arkadaşlar, karavan sistemimizi de gösterelim. Karavan satın alıp şu aracı da karavana takabiliyoruz ve yolculuklar bol bol, e, kampa bile gidebilirsiniz arkadaşlar. O kadar söylüyorum. Buraya geliyorsunuz. Zaten burada hani bilgi yazıyor. Karavan. Şöyle yazalım. Karavan satın al. Dediğiniz zaman hop yirmi K beyler. Hayırlı olsun. Biraz tuzlu. yirmi K ama sonuçta karavan alıyorsunuz abi. Karavan alıyorsunuz. Benim, ee, şöyle dur bakayım. Şu araca binelim. Evet arkadaşlar, ee, karavanı satın alıyorsunuz. Arabanın da sizin olması gerekiyor. Yoksa karavanı takamıyorsunuz. Hani şey diyor, karavan sahibi değilsiniz diyor. Aracın da sizin olması gerekiyor. Karavanı böyle takabiliyorsunuz. Şu an ben aşırı F P S drop yiyorum. Ee, böyle karavanı takıp beyler değişik değişik rollere, ee, kamp genellikle çok güzel olur ormanlık alanlarda rollere girebiliyorsunuz. Arkadaşlar burada da, e, kazı kazan ve hani Ee, bağış oynay-, e, oynayabiliyorsunuz. At yarışı oynayabiliyorsunuz. Hem at yarışı oynuyorsunuz burada hem de kazı kazan oynayabiliyorsunuz. Şimdi içeri geçip sistemleri size göstereceğim. Haydi geçelim içeriye. Şimdi beyler, e, başlıyoruz. Bak burada bir arkadaşımız daha geldi oynamaya. Şimdi yanlış hatırlamıyorsam yazdık ve girdik abi. Burada oynaya tıklıyoruz. Haydi oğlum. Beyler, e, at yarışında böyle oynuyoruz. Şu an kazandık gördüğünüz gibi. E, tebrikler, oynanan at birinci oldu ve bir buçuk K para aldık beyler. E, gördüğünüz gibi. Şimdi burada kazı kazan al sistemimiz var. E, tıkladığınız zaman beyler buradan hop bir tane aldınız. Geldiniz abi, e, çantayı açtınız I'dan, buradan kazı kazana tıklıyorsunuz. Resim yazıyoruz. Resimli olan çıkıyor. Gördüğünüz gibi buradan beyler kazıyoruz. Ee, bakalım ne çıkacak. Çok meşhur abi bu kazı kazan beyler. Yani eğer adam akıllı bir şey çıkartırsanız parayı kırarsınız. Beyler gördüğünüz gibi resimli bu oluyor. Şimdi beyler kazı kazan, ee, sayı diyorsunuz. Zaten komutları takip edin. Her şeyi size belirtiyor. Şimdi buradan da kazımaya başlıyoruz abi. Kazımaya başlıyoruz. Bir dakika, masum şey oldu. Okey. Bunu da böyle kazıyorsunuz. Zaten kazandığınızda böyle kazandığın yazısı çıkıyor. Ha. Yani kurtarıyor mu beyler? Yani verdiğiniz paraya şans yani. Güzel de şey çıkabilir, kötü de çıkabilir. Parayı da kırabilirsiniz veya batabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi burada bir turbo sistemimiz var. Onu da direkt göstereceğim size. Normalde bu aracı herkes biliyor. Yavaş kalkan bir araç, gördüğünüz gibi. Gaza bastım, hızlanmasını görüyorsunuz. Bunu şimdi turbo koyacağız. Gördüğünüz gibi envanterimizde turbo var. Bunu araca sürükledikten sonra, e, turboyu aracın içine koyuyoruz ve, e, turboyu da, e, tamircilerden alıyorsunuz. Bunu da sakın unutmayın. E, nereden alıyoruz derseniz tamircilerden, onu da söyleyeyim. Şimdi A S boşluğa boşluğa basılı tutuyoruz. Altta gördüğünüz gibi doluyor. Dolduktan sonra araç daha hızlı kalkacak. Gördüğünüz gibi şu an araç daha hızlı kalktı. Zaten lastiklerden de anlayabilirsiniz abi. Ya bu araç bile, e, biliyorsunuz neredeyse oyunun en yavaş araçlarındandır. Direkt hızlı kalkıyor. Böylece daha iyi kalkabiliyorsunuz. Yani daha çabuk hızlanabiliyorsunuz. Zaten lastik hızlarından da anlayabilirsiniz. E, dediğim gibi bu sistemde böyleydi. Şimdi diğer sistemlerimize geçiş yapalım.
Şimdi beyler radyo sistemimiz var. Ee, radyo sistemimizde şöyle G T A beşteki sistemle neredeyse birebir aynı. G T A beşteki ile aynı yapılmış. Şu an ben, e, şarkıyı kapattım. R'ye basarak buradan radyoyu seçiyorsunuz. Mesela şu an mesela bak number one biri seçtim mesela. Fe-, Metro F M. Bak buradan seçiyorsunuz. Numlock tuşlarından ise sekiz ile sesi arttırıyoruz. Ses düzeyi zaten görüyorsunuz şu an artıyı. iki ile de sesi kısıyoruz arkadaşlar. Zaten sesi arttırmak için veya azaltmak için burada bilgiler yazıyor. sekiz ile yükseltiyoruz, iki ile azaltıyoruz. Ama numlock tuşlarından yapıyorsunuz bunu. Ee, o ayrıntıyı kaçırmayın. Aynı G T A beşteki radyo sistemiyle aynı beyler, burayı da kullanabiliyorsunuz. Ben şu an herhangi bir telif, e, riskine girmemek için şarkıyı, e, kapattım. Burayı da böyle göstermiş olduk. Radyo sistemini de böylece kullanabilirsiniz. Beyler şimdi burada, e, özel bir banka sistemi var. Direkt içine girip, e, göstereceğim size. İşi böyle, e, A T M'yi de birazdan göstereceğim. Gördüğünüz gibi burada rollere girebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi dışarıya çıkalım ve dışarıdaki A T M sistemini göstereyim. G T A beş sistemleriyle neredeyse birebir aynı beyler. Geliyorsunuz buraya slash A T M yazdıktan sonra giriş yapabiliyorsunuz. Parmak izinizi okutuyorsunuz. Burada para yatırma, para çekme. Buradan işleminizi yapabiliyorsunuz. Şu anda ben de bankada param olmadığı için güncel bakiyem sıfır. Buradan para yatırıp veya para da çekebiliyorsunuz. Bu sistemde böyle arkadaşlar. Diğer sistemlere devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar normalde M T A'da biliyoruz ki araçlar, e, dışarıda oluyor ve bu da F P S'i etkileyebiliyor. Burada adamlar öyle bir güzel sistem yapmış ki araçlar dışarıda değil, araçların hepsini bir, e, sistemin içine koymuşlar ve bu şekilde de F P S'iniz, e, cidden yüksek oluyor. F P S'inizi düşürmüyor. Gördüğünüz gibi arabalar, motorlar, tırlar, bak otobüs, bak her şey burada abi. Bu şekilde de yani F P S'inizi cidden düşürmüyor ve etkilemiyor. Çok yüksek bir F P S'le oynayabiliyorsunuz. Ee, gördüğünüz gibi buradan da bütün her yere ulaşabiliyorsunuz. Şimdi tekne sistemi var. Tekne satın alma yeri. Oraya girelim. Orayı da gösterelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi tekne satılan yere geldik. Burası da böyle gördüğünüz gibi Fener'in oradayız. Geliyoruz abi. Hop tekne galeriye giriyoruz. Tekne galeride neler var? Size şöyle göstereceğim. Kapıdan bir geçeyim. Geçtim. Beyler burada da teknelerin fiyatları gördüğünüz gibi buradan da tekne satın alabiliyorsunuz. Tekne satın alma yeri de çok çok güzel olmuş. Cidden bakar mısınız sisteme? on numara olmuş. Buradan da arkadaşlar dediğim gibi, ee, teknelere bakıp tekneleri satın alabiliyorsunuz. Burası da böyle bir mekan. Beyler bir başka sistem de şu, çok güzel bir sistem cidden. Burada tekne satın alıp tekneniz varsa veya arkadaşlarınızla beraber burada sunucuda ada sistemi var abi. Başka bir adaya gidebiliyorsunuz tekneyle. Bak şu an ben gittim.
Bak park edemedim abi, bak görüyor musun? Adam akıllı park edemedik. Şöyle ineceğim. Ada bu şekilde direkt geliyorsunuz. Burada e, parti mi yaparsınız, ne yaparsınız? Hani burada on numara roller döner. Görüyorsunuz bak. Burada on numara beş yıldız abi. Burada çok güzel roller çevirebilirsiniz arkadaşlar. Evin içine de böyle girilebiliyor. Yani burada cidden akşamları çok güzel rol döner. E, teknenizle gelebilirsiniz. Hani yüzmeye kalkışmayın. Fazla sürebilir. O yüzden en iyisi tekneyle gelin abi. Bak burada koşu bandı bile var. Denize karşı, karşı koşu bandı spor yapabiliyorsunuz. Bu sistemde böyle. Şimdi diğer sisteme geçiş yapalım. Şimdi beyler diğer bir sistemimiz burada fırıncı sistemimiz var. Gördüğünüz gibi bu dışarıyı bak görüyor musunuz? Ekmek resimleri falan var. Burayı bu texture beyler on beş liraya değiştirebiliyorsunuz. Bu size kalmış. Hani istediğiniz koydurabiliyorsunuz. Tabi bak mesela şu an ekmekler falan var. Şimdi bunun içerideki inventörü göstereceğim. Burayı da beyler yirmi beş liraya ayarlayabiliyorsunuz. Yani siz istiyorsunuz, arkadaşlar da yardımcı oluyor. Ee, burada fırın sistemi var. Bak görüyorsunuz burada çok güzel roller döner. Burada kürek falan. Anladınız mı? Bak burada fırın var. Burada çok güzel rollere girebilirsiniz. Bence ee, buraya göz atın, cidden çok güzel bir sisteme benziyor. Burada çok güzel roller döner. Cidden en beğendiğim sistemlerden bir tanesi. Çünkü baksanıza abi adamlar fırın yapmış yani bildiğin. Evet arkadaşlar, e, sunucuda çok e, güzel ve önemli bir şeye detay verilmiş. Biliyorsunuz uçak e, helikopter kazasında hayatını kaybetmişti Kobe basketçi e, kızıyla beraber. Onun anısına cidden böyle çok güzel bir duvara şey yapmışlar. E, on numara olmuş. Baksana abi çok güzel gözüküyor. Bir de kaliteli yapmışlar. Bence on numara beş yıldız olmuş ve e, bunu basketbol sahasının orada görebilirsiniz bak. Basketbol sahası burada, basketbol sahaları burada ve resimde yani duvara şey yaptıkları da gördüğünüz gibi karşınızda cidden on numara olmuş. Ee, çok güzel duruyor. Yani yakışmış tam buraya. Bir de basketbol sahasının burada olması daha da güzel olmuş, anlamlı kılmış. Evet arkadaşlar, farklı bir sistemimiz daha var. O da şu: yirmi kilometre altına düştüğünüz zaman camdan çıkamıyorsunuz. yüz yirmi kilometre üstüne çıktığınız anda yine camdan çıkamıyorsunuz arkadaşlar. Silahla sıkamıyorsunuz. Mesela şu an sıkabiliyorum ama yüz yirmi kilometre üstüne çıktık şu an. Bak şu an çıkamıyorum. Şu an yüz yirmi kilometreden daha hızlı gidiyoruz ve sıkam-, e, camdan çıkıp sıkamıyoruz. Bu da, e, gerçekçiliği ön planda sunmuş ve cidden gerçek, yani yüz yirmi kilometre hızla camdan çıkıp adam akıllı sıkamazsınız. Bu da çok güzel bir sistem olmuş. Bunu da eklemiş olduk. Evet arkadaşlar, bir diğer, e, sistemimizde canınız belirli bir, e, şeyden aşağı düşünce, yani belirli bir yerden sonra buradan ilk yardım slash ilk yardımı kullanabiliyorsunuz. Direkt şöyle göstereceğim.
İlk yardım dediğiniz anda beyler canınız e, yükselecek ama I D yazmanız lazım. Bakıyorum ben kendi yedi. Hop, boşluk yedi. Yazdığım an, e, on beş saniye sürecek diyor. Kendinize uyguluyorsunuz diyor. Bunu arkadaşınıza da yapabiliyorsunuz. Bak bunu unutmayın. Arkadaşınızın I D'sini yazarak arkadaşınızı da yapabiliyorsunuz. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Bu da önemli bir şey. Şimdi on beş saniye geçsin. Hop geçti. İlk yardım sona erdi diyor. on H P canımızı aldık arkadaşlar. Bunu dediğim gibi arkadaşınıza, arkadaşınıza falan da kullanabiliyorsunuz. Bu da ayrıca güzel bir sistem olmuş. Şimdi arkadaşlar son sistemimize geldik. Ee, son sistemimize şu, şu an benim ismimin üstünde yaralı yazıyor. Görüyorsunuz bak çantada silahımı da göstereceğim. Koltuğum var bir adet. Yaralıyken elime silah alamıyorum. Bak aldığım an gidiyor. Aldığım an gidiyor. Gördüğünüz gibi yaralıyken hiçbir türlü silah kullanmamıza izin verilmiyor. Yaralıyken de beyler araca binemiyoruz. Bindiğimiz an gördüğünüz gibi hop araçtan atıyor. Bak tekrar göstereceğim. Bak sol tarafta yaz zaten. Yaralıyken araç süremezsiniz. Bir daha bindim hop tekrardan araç attı. Ancak arkadaşınızın sizi hastaneye götürüp bir şekilde tedavi falan etmesi gerekiyor. Onun dışında hani, e, video çekiminde bana yardımcı olan Enes'e teşekkür ediyorum. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Sunucu hakkında bütün bilgileri açıklama kısmında bulup öğrenebilirsiniz. Yetkili kişilere de ulaşabilirsiniz onların Discord'una gidip. E, tanıtım videomuz bu kadar. E, önümüzdeki videolarda, rol videolarında görüşmek üzere. Bay bay.